Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayalım. Bahar'ın yuvasını merak eden arkadaşlarımız var. Bahar'ın yuvası burası arkadaşlar. Şu köşede yatıyor. Yeri bura arkadaşlar. Önüne tel koyduk arkadaşlar. Bir yuvamız da burada var arkadaşlar. Bu da Zümrüt'ün yuvası. Bir yuvamız da burada var arkadaşlar. Yuvalarımız çok arkadaşlar. Zümrüt'ün yuvası şura. Burada da bir yuvamız var. Buraya doğum yaptığı zaman koyacağız. Biraz odun kömür koymuşuz arkadaşlar. Şuraya güzel bir halı sereceğiz. Hani burayı da kullanacağız. Zaten burada bir tanemiz var. Altında süngerimiz var. Burada da ister yatarlar. Lady'nin zaten yuvası şura. Zaten şu an Buhar'la Zümrüt geziyor. Bakalım lan neredeler? Tavuklar geziyor. Ama buradalar arkadaşlar. Zümrüt. Açık arkadaşlar, köpeklerimizin keyfi yerinde. Bir sorun yok. Bu arada aslanım burada. Haydi kızım ha. Zümrüt. Aslan kızım. Biraz gezelim. Onlar da peşimize gelsin. Gel. Gel Zümrüt. Gel. Aslan kızım. Bak bugün arkadaşlar yağmur yağdı. Hani köpeklerimizin yuvası olmasa çamurda yatmış olmuş olurdu arkadaşlar. Islanırlardı. Gel. Gel oğlum gel. Aslan ölümü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar keyifleri yerinde. Aslan buharıma.
Bu arada müjdeli haberi vermedim arkadaşlar. Uğur abinin dün dumanı doğum yaptı. Boğar baba oldun oğlum baba. Aslan ölüme. Baba oldun baba. Uçum baba oldun. Aslan ölüme baba oldun baba baba. Gördünüz mü arkadaşlar keyiflerini? Ne kadar mutlular. Boğar seviniyor baba olduğu için. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar mutlular. Koşup oynuyorlar, zıplıyorlar. Allah'a şükür keyifleri yerinde arkadaşlar. Ben de biraz üşütmüşüm bu aralar. Havalar iyice soğumaya başladı. Lady'miz de doğum yaptı arkadaşlar. Bizim de Lady'miz dün yeni doğurdu. Şu an yavrularını çekmek istemiyorum. Biraz daha büyüsünler, şu an küçükler. Bir de Lady biraz çok sert arkadaşlar. Hani böyle yavrularını herkesten kıskanıyor. Ya bana yine bir şey yapmıyor da şu an hani ellemek istemiyorum. Çünkü yavruları ellediğimiz zaman yer değişiyor. Annesi mesela oradan alıyor oraya götürüyor. Hani bizim elimizin kokusu sindiği için onlara. Ya. Aslan ölülerime, aslan ölülerime. Geziyorlar arkadaşlar. Ya ya ya. Orada komşunun köpeğini gördüler. İkisi beraber onun yanına gidiyorlar. Gel. Zümrüt gel. Gel kızım gel. Gel gel. Aslan kızıma. Gel. Aslan kızım, aslan kızım, aslan kızım. Hop. Yay gibi arkadaşlar maşallah. Bahar komşunun köpeğin yanına gitti.
Boğar çok cesaretli arkadaşlar. Zümrüt de cesaretli ama Boğar aşırı bir cesareti var. Bir de biraz çapkın bu yaşta. Ben gidip bunları alayım gelim arkadaşlar. Çünkü köpeğin yanına gittiler. Çağırdım, geliyorlar arkadaşlar. Zümrüt'e bakın arkadaşlar nasıl koşuyor. Bu arada arkasında arkadaşlar. Aslan kızıma, aslan kızıma. Gördünüz mü arkadaşlar keyifleri nasıl yerinde. Aslan kızıma. Gel var gel. Gel oğlum gel. Zaten hayvanlara iyi bakmazsak arkadaşlar hayvanlar bizi sevmez. Yani peşimize gelmez mesela. Gel. Aslan ölüme. Aslan ölüme. Aslan ölüme. Efsane, efsane, efsane. Baba oldun oğlum baba. Düneyin doğum yaptı Duman. Aslan oğlum. Koç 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 koç. Haydi. Haydi oğlum. Üstleri başları nasıl temiz arkadaşlar. Dün akşam yağmur yağdı. Mesela. Aslan ölüme, aslan ölüme, efsane var. Ölüşü. Baba oldu ya kerata, nasıl mutlu. Dumanın doğumuna da çok sevindim vallahi, Boğar'ın soyunun ne güzel devam edecek. İnşallah Boğar oğullarını da görecek. Zaten bir kızı var Antika. Aslan ölüme, aslan ölüme. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Aslanlarımızın keyfi yerinde.